Kısaca bir proteinden bahsedelim.
Süremiz yok hocam ama canlılar dünyası iki üç dakikalık bir süremiz var çünkü.
Şimdi prote, e, hücreyi fabrikaya benzetirsek e, proteinleri burada makineye e, benzetebiliriz. Proteinlerle ilgili olasılık hesabı e, proteinlerin, bir proteinin bile tesadüfen bu evrende ortaya çıkamayacağını gösteriyor. Ben kitabımda serum albümin diye bir protein aldım. beş yüz seksen dört amino asitli bir protein. Yani proteinler amino asitlerin birleşmesiyle, arka arkaya gelmesiyle oluşurlar. Hücrede belli bir vazifeyi yaparlar. Şimdi bu beş yüz seksen dört amino asitli serum albümin proteini örnek olarak alalım. Bunun tesadüfen oluşma ihtimali bu evrende, sırf dünyamızda nedir diye bakalım dedim. Burada mesela amino asitlerin sol elli olması gerekiyor. Proteinlerde sadece sol elli amino asitler kullanılıyor. Ee, sol elli bir e, amino asit, sağ elli amino asitle olma ihtimali aşağı yukarı aynı. Yani bir bölü iki ihtimal diyebiliriz. Yani beş yüz seksen dört amino asitli bir e, proteinin o zaman olma ihtimali sadece yani bu e, sol elli amino asitlere sahip olma ihtimali bir bölü iki üzeri beş yüz seksen dört ediyor. Diğer taraftan proteinler de peptit bağları oluyor. Şimdi amino asitler peptit bağı yaptığı gibi aslında başka bağlar da yapıyor. Bu da mesela kaba olarak ihtimali bir bölü iki olarak alabiliriz. Mesela burada e, tabii her iki tane e, amino asit bir tane peptit bağı yaptığı için, üç tane iki, dört tane üç yaptığı için bir bölü iki üzeri beş yüz seksen üç ihtimal karşımıza çıkıyor. Yani bu da kabaca bir bölü on üzeri üç yüz elli bir de bir ihtimal ediyor. Tabii bu amino asitlerin bundan çok daha kompleks bir şekilde dizilmesi var. Aşağı, e, canlıların vücudunda kullanılan yirmi amino asit var. Her birinin doğru yerinde olma ihtimali bir bölü yirmi. O zaman her birinin tam e, doğru yerinde olma ihtimali e, bir bölü yirmi üzeri mesela bu protein için beş yüz seksen dört. Yani bir bölü on üzeri e, üç yüz elli bir e, ediyor. Şimdi bu ne demek? Evvela ona olasılıkların ne demek olduğuna konsantre olmak lazım. Mesela şöyle bir hesap yapalım. Evrenin yaşı on beş milyar yıl. on beş milyar yıl çarpı üç yüz altmış beş gün çarpı günlerdeki gün sayısı yirmi dört saat çarpı altmış dakika çarpı altmış saniye yapalım. Evrenin başlangıcından şu ana kadar aşağı yukarı kaç saniye geçtiğini bulup bu sırf on üzeri on sekiz olarak ifade edilebilen bir sayı. Şimdi on üzeri on sekiz saniyede evrende on üzeri doksan parçacık var. Yani proton, nötronlar kadar fotonları da kattım. Yani on üzeri doksan parçacık. Yani evrendeki parçacıkların her biri bir hareket yapsa evrendeki saniyede on üzeri doksan çarpı on üzeri on sekiz eder. on üzeri yüz sekiz yapar. En yüksek kimyasal hızla alsak bunu on üzeri on iki, on üzeri yüz yirmi yapar. Yani evrenin her bir parçacığının Bu uzaydaki zaman boyunca kimyasal hızda hareket etse yapacağı hareket sayısı sırf on üzeri yüz yirmi. Şimdi proteinlerin sırf sol elli herhangi bir proteinin, proteinlerin herhangi bir proteinin sırf sol elli amino asitlere sahip olma ve peptit bağı yapma olasılığı bile bunun çok çok daha düşük. Ve en basit bilinen bir E. coli gibi bakteride bile birkaç bin tane protein olduğunu düşünün. O birkaç bin tane proteini yan yana getirseniz de canlı olmaz. Onun D N A'sının olması ondan daha karmaşık, mitokondrisi olacak, şey olacak. Yani canlılar dünyasına girdiğimizde bu kadar olasılık açısından imkansız yapılarla çıkıyoruz.
Durumlar, evet.